Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda ekran kartınızı nasıl mining yapabileceğinizi göstereceğim. Mining hakkında tüm detayları vereceğim. Hangi coinleri kazanabileceğinizi, Ethereum kazabiliyoruz, Raven coin kazabiliyoruz ve Ethereum Classic kazabiliyoruz. Ben Ethereum Classic kullanıyorum. Yani Ethereum Classic kazıyorum. Birçok coin var, onları da zaten göreceğiz. Ama öyle çok fazla coin yok, onu da baştan söyleyeyim. Ethereum başlıca, yani başlıca olarak Ethereum, Ethereum Classic ve Raven Coin var. Bunları göstereceğim. Ben kazım yaparken BinanceTR'yi göstereceğim. Yani Binance üzerinden ne kadar kazandığımı göstereceğim. Yani bu videoda benim kazancımın hiçbir önemi yok. Sizin ekran kartınızın gücü önemli bu videoda. Yani bu videoda nasıl kazım yapacağınızı göstereceğim. Ne kadar kazanabileceğinizi göstereceğim. Günlük, haftalık ekran kartınızın MH yani saatlik kazım hızını bakacağız. Tüm ekran kartların hızı yani kazım hızı farklı yani. 3080'in falan onların apayrı zaten. Bunların hepsine değineceğiz. Şimdi hiç zaman kaybetmeden videomuza geçelim.
I'm the bad guy. I'm the
Şimdi açıklama kısmında verdiğim linke gittikten sonra da açıklama kısmına gitmeniz gerek yok. Google'a direkt 2miners yazın, 2 miners yazın. Yani en başta çıkan 2miners.com. Buraya girdikten sonra böyle bir sayfa gelecek karşınıza. Burada gördüğünüz gibi madencilik havuzları, yani kazabileceğiniz coinler. Burada görüyorsunuz Bitcoin, Gold falan da var. Ben size bu videoda Ethereum Classic üzerinden göstereceğim. Diğer coinlerin çalışma mantığı aynı. Sadece şöyle bir şey var. Yani benim bildiğim sadece şöyle bir şey var. Ethereum kazmak isterseniz ekran kartınızın 6 GB olması gerekiyor. Burada da bilgileri vardı. Zaten siz bakarsınız bulabilirsiniz. 6 GB olması gerekiyor ekran kartınızın. Diğer coinlerde 4 GB olması gerekiyor. Minimum. Minimum düzeyleri söylüyorum bu arada. Şimdi buraya geldikten sonra ilk önce Ethereum Classic'e basıyoruz buradan. Yani kazmak istediğiniz coin'i seçiyorsunuz. Ben seçiyorum Ethereum Classic'i. Burada gördüğünüz gibi hızlı başlat var. Burada diğer verileri de göz atabilirsiniz. Burada hızlı başlat'a basıyoruz. Bu arada üyelik gerekmiyor. Sadece Ethereum Classic cüzdanınız veya herhangi bir coin'in cüzdanı gerekiyor. Onları almak için de ne yapmamız gerekiyor? Binance veya Binance TR'yi kullanmanız gerekiyor. Ben Binance TR'yi kullanıyorum. Daha doğrusu Binance'ı kullanıyorum. Binance'tan Binance TR'ye aktarım yapıyorum. Onu da size göstereceğim. Binance.com açıklama kısmında referans linki de bulabilirsiniz. Yani %10 indirim sağlayabiliyor link size. Ben hemen giriş yapıp geliyorum. Evet, hem Binance'a hem Binance TR'ye girişim yaptım. Bunları giriş yapmak için telefonumu kullanmam gerekti. Çünkü iki faktörlü doğrulama gerekiyor. Bu sayede biraz telefonun açısı değişmiş olabilir. Her neyse. Şöyle wallet giriyoruz, yani cüzdanımıza giriyoruz. Buradan buraya geldiğimizde Fiat and Spot'a giriyoruz. Buradan Search Coin kısmına, yani kazacağınız coin'in ismini yazıyorsunuz. Çünkü onun cüzdan adresini almamız gerekiyor. Şuraya hemen ETC yazalım. Ethereum Classic'in kısaltması ETC. Buradan Deposit diyoruz. Yani yatır diyoruz. Buradan bize Ethereum Classic cüzdan adresimizi verecek. Buradan Network'ü Ethereum Classic olarak seçin. Gördüğünüz gibi bize bir tane Cüzdan adresi verdi. Bu cüzdan adresini kullanarak kazım yapacağız. Bu adres olmadan kazım yapamayız. Bunu kopyalıyoruz. Bu arada BinanceTR için de aynı şey geçerli. Bakiyelerimize geldiğimizde ETC yazıyoruz. Şu coin ara kısmından. Ethereum Classic'ten yatırma diyoruz. Oradan aynı şekilde cüzdan adresi veriyor. Ama burada şöyle bir şey var. Binance TR'de Boost, yani Binance Coin'le ETC yapabiliyorsunuz. Dönüşüm yapabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Onun için Binance.com'u kullanmanız daha iyi olur sizin için. Bir dakika, hemen ben Ethereum Classic cüzdan adresimi alacağım. Çünkü <laughs> unuttum size göstereceğim derken. Şöyle hemen alayım. Network'ü buradan Ethereum Classic seçiyoruz. Bunu kopyalayalım şöyle hemen bir. Kopyaladık. Tamam, artık Binance'da işimiz yok. Binance'ı kapatabiliriz. Şimdi 2Miners'a geldiğimizde tekrar burada cüzdan oluşturun diyor. Dediğim anlattığımı söylüyor bize. Madencilik yazılımını indirmemiz gerekiyor. CMD gibi, konsol gibi bir yazılım. Hatta konsol gibi değil, direkt konsol. Şöyle hızlı başlatma. Şunu seçiyoruz. Ben bunu seçiyorum. Hemen buna tıkladığımda otomatikmen indirmeye başladı. Bunu save yapacağım. Kaydediyorum. Şunu da biraz küçülteyim. Evet, şu anda indi gördüğünüz üzere. Şöyle dosyamızı açalım. Şunu bir şu içindeki şeyleri ben masa üstüne alıyorum. RAR şifresi soruyor. Burada zaten RAR şifresini vermiş. 2 minus'mış. RAR şifresi 2 minus'mış. 2 minus yazalım şöyle. 2 minus yazdık. İçindeki dosyaları dışarı çıkartalım. Bu arada arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, hala değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sorularınızı da yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Cevaplıyorum. Telefonuma bildirim geliyor. Şöyle buraya geldiğimizde gördüğünüz gibi dosyalar var. Şimdi buraya gelmeden önce bir kazım hızlarına bakalım. Yani kaç para kazanabileceğinize bakalım. Bunun için de 2 Miners'a ait bir site var. 2 Crypto Calc. Aynen şöyle. Yanlış oldu ama olsun. Şöyle ana sayfaya gelelim. Evet. Gördüğünüz gibi Nvidia ve AMD ekran kartlarının modellerini görebiliyorsunuz. Eğer modelleriniz yoksa burada hash rate kısmından kaç hash rate alıyorsanız, MH yani, onu yazarak da saatlik veya kaç para kazandığınızı öğrenebilirsiniz. Şimdi buraya geldiğimizde 1050 Ti'm var benim. Buraya ben 1 yazıyorum. Aşağıya geldiğimizde de ben kaç para kazanabilirim diye buraya bana detaylı şekilde tüm coinlerin listesini çıkardı. Ethereum yok burada çünkü benim ekran kartım Ethereum'u desteklemiyor. Yani 6 GB değil. 6 GB olsaydı burada Ethereum'dan kaç para kazandığımı görecektik. Siz buraya ekran kartınızın modeline bir yazın veya kaç tanesi, anladınız zaten demek istediğimi. Buradan gördüğünüz gibi Ethereum Classic bana 24 saatte 39 cent kazandırıyormuş ama benim hesaplarıma göre 24 saatte 40 cent falan kazandırıyor. Bu arada mining yaparken overclock da yapmak isterseniz overclock'u da göstereceğim. Videolarımda göstermiştim ama yine bu videoda ekstra özellik olarak gösteririm. Minus açık kalsın şurada. Şunu tarayıcıyı altı aldık. Evet. Ben Nvidia ekran kartı kullanıyorum. Siz AMD ekran kartı kullanıyorsanız AMD için aynı şeyleri yapabilirsiniz. Ben Nvidia klasörünü açıyorum. Gördüğünüz gibi burada bir sürü coin'in havuzu var yani. Buradan ben Ethereum Classic kazacağım için Ethereum Classic'in kısaltması ETC olduğu için bunu kullanacağım. etcpool.bat. Diğerlerine kazmak isterseniz diğerlerini kullanabilirsiniz. Şimdi açmadan önce yapmamız gereken bir iş var. ETC Pool'a sağ tıklıyoruz. Edit yani düzenle.
Açtık burayı. Gördüğünüz gibi böyle bir metin belgesi açıldı. Şurada bir cüzdan adresi var. Bu cüzdan adresini siliyoruz. Sildikten sonra kendi cüzdan adresimizi CTRL-V yapıyoruz ve işlem bitti, bu kadar. Bundan sonra CTRL-S kaydediyoruz. Yani buradan save yaparak da kaydedebilirsiniz. Kapatın ve çalıştırın. İnşallah video kasmaz çünkü ben videoyu ekran kartı ile çekiyorum ve büyük ihtimal kasacaktır. Eğer kasmıyorsa bu dediklerimi videoya eklerim. Şimdi gördüğünüz gibi şu an mining sistemimiz, mining yazılımımız çalıştı. Burada çalıştığına dair bilgileri gösteriyor. Kaç watt harcadığını, saatte kaç watt harcadığını, günde kaç watt harcadığını, günde göstermiyor da siz onu hesaplayabilirsiniz. Burada uptime yani kaç saattir çalıştığını, kaç watt harcadığını, her şeyi burada detaylı bir şekilde yazıyor. Şimdi burayı kapatalım. Yani bu kadar basit mining yapmak arkadaşlar. Şimdi ben bir de ekstra olarak şöyle bir şey yapıyorum. MSI'nin Afterburner'ını kullanarak overclock yapıyorum. Siz overclock ayarlarınızı bilmiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Google'a giriyorsunuz. Ekran kartı modelinizi yazıyorsunuz. Daha sonra overclock yazıyorsunuz. OC veya overclock. Bunu yazarak ekran kartınızın overclock ayarlarını öğrenebilirsiniz. Bu MSI Afterburner diğer markalarda da çalışıyor. Yani sadece MSI diye bakmayın buna. Yani overclock'ta böyle eğer 1050 Ti kullanıyorsanız 1050 Ti için ayarlar bu şekilde. Ayarlar bu şekilde dediğim, ben bu şekilde kullanıyorum. 2miners.com'a geldik. Bu videonun hiç bu kadar uzun olacağını düşünmemiştim bu arada. 2miners.com'a geldiğimizde kazım bilgilerimizi, kaç para kazandığımızı nasıl öğreneceğiz diyorsunuz. Buraya geldik. Your wallet adres dedik. Buraya yapıştırdık. Oo, gitti. Neyse hemen alalım. Böyle Nvidia dedik. ETC Poolbot. Şöyle edit. Buradan cüzdan adresimizi kopyalayalım. Yapıştıralım. Arama kısmına geldiğimizde data kullanılamıyor dedi. Çünkü daha kazım yapmaya başlamamışım. Yani ben hemen kendi cüzdan adresimden sorgulayayım. Evet arkadaşlar, şu an benim kendi cüzdan adresimden yaptığım kazımı görüyorsunuz. Burada ödenmemiş bakiye 24, yani son 24 saatte kaç para kazandığınız, toplam aldığınız ödemenin miktarı, anlık hash rate, ortalama hash rate, son paylaşım, pardon, son paylaşım ve çalışanlar, ekran kartlarınız, bilgisayarınız burada yazıyor. Burada yazan şey ise günlük 24 saatte kaç para alacağınız tahmin olarak burada yazıyor. Hash rate'inize göre hesaplanıyor bunlar. Bu şekilde yani ayarlayabiliyorsunuz. Yani buradan bu şekilde bilgilere bakabiliyorsunuz. Bir de ben ekstra olarak bir şey göstereyim sizlere. 2Miners'ın bir botu var. Telegram botu. Bunu telefondan da bakabilirsiniz. Yani 24 saatlik telefondan da bakabilirsiniz. Kaç para kazandığınıza, eğer ödenmiş mi ödenmemiş mi, bu şekilde şeylere bakabilirsiniz. Şimdi bunu nasıl yapacağım diye soruyorsanız hemen göstereceğim. 2Miners'ın arkadaşlar şu an 2miners.com'un en aşağısına geldim. Böyle bir Telegram logosu var. Buraya tıkladığımızda 2Miners'ın destek Telegram kanalına gidiyorsunuz. 2Miners'ın destek kanalına geldikten sonra gördüğünüz gibi burada My Rig izleme botu var. Buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi rig izleme botumuz açıldı. Buradan tüm ayarları yapabiliriz. Burada ilk önce language, dil seçmemiz gerekiyor. Dil seçtiğimizde Türkçeyi seçiyoruz buradan. Türkçe ayarlamamızı yapıyor. Daha sonra para birimini ben İngilizce kullanıyormuşum bu arada, yine fark ettim. Para birimini ben dolar olarak kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü dünyanın genel para birimi Dolar ve coinlerde de dolar kullanılıyor. TR seçerseniz yanılırsınız yani. Düşüşler, yükselişler oluyor çünkü. Ben USD olarak, yani dolar olarak kullanıyorum. Buradan ayarlarımıza gelelim. Ekran kartınız, yani mininginiz şey olmuş, çevrim dışı olduysa uyarlamasını falan ayarlayabiliyorsunuz. Buradan cüzdan adresi ekleye basıyoruz. Buradan hangi coin'i kazıyorsanız onun cüzdan adresini seçeceksiniz. ETC diyorum ben. Oradan ETC cüzdan adresinizi soracak. Buradan cüzdan adresinizi buraya yapıştırıyorsunuz ve enter'lıyorsunuz. Ondan sonra sizin cüzdan adresinizi kaydetmiş olacak. İstatistiklere bastığımızda gördüğünüz gibi cüzdan adresiniz yazıyor. Ödenmemiş bakiye, onaylanmamış bakiye falan filan, burada tüm bilgileri görebiliyorsunuz. Videoda çok hızlı konuşmaya çalıştım. Çünkü videonun süresini çok uzun tutmak istemiyorum. Yani bu şekilde bilgilerinizi öğrenebiliyorsunuz. Bu arada benim de kaç para kazandığımı görmüş oldunuz. Kaç günde oldu bu? Kaç günde 10 dolar kazandım? Bir ay olmuştur ya. Tam olarak hatırlamıyorum ama yani bir 25-30 gün olmuştur diye tahmin ediyorum. Neyse işte bu şekilde kazanabilirsiniz, yani mining yapabilirsiniz. Eğer mining yapacağım ve yanında bir ekstra kazanç istiyorum diyorsunuz, kartlardan şuradan şöyle öğrenebilirsiniz. Orada bir i butonu var. Oraya tıklayın, bir video var. Onunla beraber de ekstra fazla para kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna daha gelmiş bulunmaktayız. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlarda sorularınızı sormayı unutmayın. Ve hala değilseniz kanalıma abone olup, yani kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Çok yorucu bir video oldu. Çok hızlı konuşmaya çalıştım. Kusura bakmayın. Bay bay.
I'm not your friend or anything, damn. You think that you're the man, I think therefore I am. I'm not your friend or anything, damn. You think that you're the man, I think therefore I am.